Knorr çabuk, Crazy Corn bardak çorba deneyeceğiz bugün. Jalapeno cheddar diyor. Ee, bunun Crazy Corn'u Türkçe çevirdiğimde de çılgın mısır diye çevrildi. Bakalım. Zaten görünümde de mısır taneleri var bardağın. Bak ben bunu hazırlayıp geleyim. Siz de o sırada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Crazy Corn kuru çorba karışımı diyor. Mısırlar gerçekten tane tane üste çıkmış. Bardakta, yani fotoğrafta nasıl görünüyorsa o şekilde. Kokusu buram buram mısır kokuyor. Ee, hiç mısırlı e, balık kraker yediniz mi bilmiyorum ama o koku gerçekten aynısı. Bakalım şimdi tadım zamanı. Hmm. Böyle tuzu yok yine. Hepsinde yine bir tuz sıkıntısı. Ama ben çok tuzlu sevdiğim için olabilir. Şöyle göstereyim, mısırlarından da aldım. Bana e, burada jalapeno diyormuş ama ben hiç acı hissetmedim. Hmm, peynir tadı çok az geliyor. Hmm, ama çok beğenemedim. Böyle bir tadında bir eksiklik var. Bir yavanlık geldi bana. Çok benlik bir çorba değil. Benim damak tadıma uygun bir çorba değil. E, bunu çok beğenemedim. Olmadı. Ama tabii ki de siz farklı çorbalar denemek istiyorsanız bir bakabilirsiniz. Hani bir tercih yapabilirsiniz, buna da bir deneyim diyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın.